Kalemin boyutunu düzenlemek istediğimiz zaman kalem boyutuyla ilgili, yani kullanıcı bu boyutu seçeceği için bir değişken oluşturuyorum kalem boyutu adında. Buradaki bir görünümü değiştirmem gerekiyor. Bu ekrandaki değişkenimin görüntüsünde üzerine çift tıkladığımda farklı bir görünüme geçiyor. Bir daha tıkladığımda da altında bir kaydırma çubuğu olan bir görünüme geçiyor. İşte benim için gerekli olan kısım bu. Yani kalemin boyutunu bu şekilde kullanıcının seçmesini isteyeceğim. Bu şekilde de değişkenimin bu şekilde görünmesini istiyorum. Şimdi başlangıç değerimde kalemin kalınlığını 3 olarak belirledim. Daha sonra kullanıcı bunu istediği gibi değiştirip düzenleyebilmeli. Bu işlemi yaparken de diyorum ki kalemi bastırıyor ama kalemin o anki boyutunu, kalınlığını değişkenle, kalem boyutu değişkeniyle yap. Böylece ne olacak? Kalemin basılıyken yazıyorum. Biraz daha büyüttüm. Yazıyorum. Küçülttüm. Yazıyorum. Bakın gördüğünüz gibi kalemin boyutunu istediğim gibi ayarlayabiliyorum. Bu şekilde kullanabiliyorum. Kalem boyutunu düzenlemeyi burada kolay bir şekilde yapabiliyorsunuz. Şöyle bir şey de yapabilirsiniz. Mesela artı ve eksi tuşları yapabilirsiniz kalemin boyutu için. Artıya basıldıkça kalemin boyutu artar. Eksiye bastıkça da kalemin boyutunu azaltabilirsiniz. Bunun için de kukla eklememiz gerekiyor. Bir artı bir de eksi şeklinde kukla yapalım. Yani oradan düzenlemek istemeyenler için şurada birazcık arttıralım. Şöyle bir tane artı işareti yapalım. Tabii çok büyük olduğu için bunu biraz küçültelim. Bunda tabii bu taşımak zor. Şöyle yapabilirsiniz. Şimdi tam üstüne denk gelmesi gerekiyor ya. Bunu sağlayamayabiliriz diye önce bir dikdörtgen çizip dikdörtgenin içini beyaz yapalım. Boyutunu da biraz dış cephesinde küçültelim. İçine bir şey çizebiliriz. Artı. Böylece daha hani kolay olur tıklama olasılığımız. Artı diye mesela tuş oluşturduk bir tane. Bir tane de eksi diye yapacağız. Bunu hemen kopyasını çıkartayım. Kostümlere geldim. Hemen şu silgimle şuraları silivereyim eksi olabilmesi için.
Bunu şöyle silemeyeceğime göre boyayayım. Beyazla boyayayım. Bir tane artı, bir tane de eksi işareti oldu. Ne dedik? Artıya basıldığı zaman kalemin boyutunu arttırsın. Eksiye basıldığında da azalsın. Yalnız artı ve eksiye bastığımda kalem etkileneceği için ne yapacağım? Haber salla yapacağım bu işlemi. Diyeceğim ki bu kukla tıklandığında arttır haberini salsın mesela. Ya da büyüt haberini salsın. Diğer kukla tıklandığında da küçült haberini salsın. Sonra da buna gelip diyeceğim ki kaleme büyüt haberini aldığın zaman kalemin boyutunu arttır. Mesela 1 arttır ya da 2 arttırabilir. Sonra diyeceğim ki küçült haberini aldığında da tam tersi azalt. Yani eksi 2 yapsın. Şimdi başlangıçtan başlatalım, deneyelim. Kalemimizin boyutunu başlangıçta 100 yapıyor. Aslında her başladığında 3 olarak belirttik ama en son bizim yaptığımız değer kalıyor. Bakın şimdi 4'tü. Tıklayamıyorum. Başlattım. Bir dakika. Evet. Şöyle yapalım. Kalemin kalınlığını arttır değil de, tabii kalemin kalınlığı çünkü hep kalem boyutu kaç seçiliyse o yapıyor ya. Biz o zaman kalemin boyutunu değiştireceğiz buradan. Değişkeni değiştireceğiz ki o değişken kadar artsın azalsın. Sonra tekrar buraya kalemin boyutunu 2 kadar azalt. Tekrar başlattığımda kalem boyutu mesela şu an 4. Artıya bastım 6, 8, 10, 12. Artık büyük yazıyor. Eksiye basıyorum. Küçülttü. Artık küçük yazıyor. Bu şekilde de artı eksi yaparak da değiştirebilirsiniz kalemin boyutunu.